Tamam. Niyazi Bey nasılsın, iyi misin?
Yok, omuzum kolum.
Niyazi, adın soyadın nedir?
Niyazi Kızıltaş.
Niyazi Kızıltaş. Nasılsın, iyi misin?
Omuzum kolum ağrıyor.
Başka?
Dizimin kabağı.
Başka?
Gözlerim yanay.
Başka?
Kulak.
Kulak.
Kulak, kulak.
Ha, bugünkü hasılatta bir şey var mı?
3-4 tane 5 tane ekmek.
Kaç?
3-4-5 karı ekmek.
He, sana yumurta biri verecekti. Neydi onun ismi?
Aa, Orhan Ganca, Orhan Ganca var.
He.
Orhan Ganca var hani.
Evet.
Orhan şey benden. Koş koli ver, ben iki tane vereyim. Ben Orhan şey benden alacaksan bile ben pazarda. Orhan Ganca var bir yerde.
Boşkoli.
Orhan Ganca var bir yerde.
Bir koli yumurta vermedim sana.
Yok o yana değil beni, koş koli vereyim bak.
Kaç tane verdi sana?
Koş koli vereyim, ben iki tane vereyim bak.
İki tane yumurta yeter sana.
Evet. O yana değil beni, Orhan Ganca var bir yerde.
Niyazi evli misin sen?
Bekar.
Bekarsın. He. Nerede kalırsın burada?
Ben burada kalmam, yukarı giderim. Binerim oturaktan minibüse, Köprübaşı, Güneş'e.
Yukarı Soğuk Su Mahallesi'ne mi gidiyorsun?
Yok, Güneşli bizim orası.
Bunu ver, yolu ver.
Güneşli.
Güneşli Mahallesi'nde kalırsın.
Ya bizim orası Güneşli. Bizim saray, bilirsin.
He.
Bizim orası Güneşli.
Biliyorum, biliyorum. Arkadaşlar Mehmet Karaman hocamın herkese selamı var.
Evet, Güneşli.
Mehmet Karaman hocanın selamı var sana.
Mehmet Kahraman mı?
He.
He.
Almanya'dadır.
He.
Selamı var sana.
Olur.
Senin kime selamın var?
Ne bileyim.
Ha?
Ne bileyim öyle.
Sevgilisi var bunun. Sevgilisi de selam var.
Var mı?
Yok.
Var sevgilisi.
Niyazi abi, küçükken kaç yaşındaydın sen?
Evlendirdi.
Onu bilmem.
Nasıl bilmiyorsun?
Onu bilmem, o ne?
Şu anda kaç yaşındasın sen?
Şimdi mi?
He.
48 doğumlu.
Kaç?
48 doğumlu.
48 doğumlusun. Abi 70 yaşında hiç yaş göstermiyor.
69 yaşında. Göstermiyor.
Oy ana. Yılmaz Aydın, Hacalioğlu Yılmaz'ın selamı var sana. Buradan ne söylemek istiyorsun ona? Seni görüyor. Yılmaz Aydın.
He.
Mezire'dendir, Mezire'den.
He.
Holo Mezire'den İstanbul'dadır.
He.
Ne demek istiyorsun ona?
Ne bileyim ne?
Selam söyle ona, selam.
He.
Ne bileyim selam.
Selam söylüyorsun ona, he mi?
He.
Sabahleyin kaçta geldin aşağıya?
Sabahtan mı? Güneş ama burada. Güneş yeni aldı.
Güneş...
Sabahtan güneş yeni aldı.
Güneş doğarken evden çıktı.
Güneş yeni doğmuş ya.
Oo. Şükür Su İçmez'in selamı var sana.
Kim o?
Şükür Su İçmez.
He, şu gözü ben de dur.
<laughs> İsmail Kumaş'ın selamı var sana.
He.
Remzi Güldal Bursa'dan selamı var sana. Şeyde Niyazi bir of çeksem neydi o türküsü niye?
Aşk ödügüsü.
He de bakayım onu.
Bir de onu bakayım.
Aşk ödügüsü.
Devam bakayım.
He de bakayım onu. He. Hadi ben bir. Ha.
De bakayım hadi.
Söyle.
Bir of çeksem şu karşıki dağlar yıkılır. Bir of çeksem şu karşıki dağlar yıkılır. Bugün bosta yönüdür. Ellerin mektubu gelmiş okunur. Benim yüreğime ancak sokulur. Ellerin mektubu gelmiş okunur. Benim yüreğime ancak sokulur. Kara kazan kaynamasın, aklın geli doynamasın. Kara kazan kaynamasın, aklın geli doynamasın.
Az kafanı düz yap. Ha. Ha.
2 sene asker oldum, nazlı yarım ağlamasın.
2 sene asker oldum, nazlı yarım ağlamasın. Şu kuşlanın kapısına, nail oldum yabısına. Şu kuşlanın kapısına, nail oldum yabısına. Elim Allah'ın emridir, şu ayrılık olmasaydı. Elim Allah'ın emridir, şu ayrılık olmasaydı.
Başka?
Devam, devam.
Başka var koyun.
Ha, de.
Ha.
Var koyun, nele koyun, var koyun, nele koyun.
Böyle.
Dağlar deler gezer, dağlar deler gezer. Ey gidi arkadaşlar, kalbimden neler gezer. Ey gidi arkadaşlar, kalbimden neler gezer. Kelin demeyeyim ha?
Ne?
Kelin dediğin demiyorum.
Yok yok.
Yok, devam.
Kelin dediğin demiyorum. O iyi değil ha.
Yok yok yok. He.
Devam.
Başka bitti.
Nasıl bitti?
Çarakpaşa.
He.
Çarakpaşa ha.
Çarakpaşa mı?
He.
Çarakpaşa'ydı.
Ah gidi Çarakpaşa, içmem suyundan içmem. Ah gidi Çarakpaşa, içmem suyundan içmem. Bir daha gelen sene yolcu da gelip geçmem. Bir daha gelen sene yolcu da gelip geçmem. Herkesin bir derdi var durur içerisinde. Herkesin bir derdi var durur içerisinde. Hakkını yüksel dedi ateş arı. Ateş arama niye dur? Hakkını yüksel dedi.
He.
Ateş arı, ateş arama niye dur ya?
Bay bay yap, bay bay.
Ha. Ha? <laughs> Bay bay mı?
Bay bay yap. Bay bay. İyi günler.
Evet.